Düşey kesiti şekli olan yolun K noktasından ilk ısısı harekete geçen kızak sürtmesi K L yolunu geçip sürtmeli yatay L M yolunun M noktasında duruyor. Sadece yatayımız sürtmeliymiş arkadaşlar. Altını çizelim isterseniz. Şöyle sürtmeli olduğu belli olsun. Kızağın yatay yolda daha kısa mesafede durması için işlemlerin hangileri tek başına yapabilir demiş. Gelin bir enerji dönüşümünü yazalım. Şu an ne enerjisi var dersek kütlesine M dediğimiz M G H potansiyel enerjisi var. Eşittir yatay düzlemde bu sürtmeli yola gidiyor. Yani F sürtünme çarpı X'e dönüşüyor. Şu yola da X diyelim isterseniz. O F sürtünmeyi biraz açalım. M G H eşittir. F sürtünme yatay düzlemde K çarpı M G çarpı X. Bakın M'ler gidiyor. Dolayısıyla M'e bağlı değil. M'i arttırmak ya da azaltmak aldığı yolu değiştirmeyecek dolayısıyla. Bir de ne diyor? Kıza bir kişinin daha binmesi diyor. M artacak. Ama diğer tarafta da M var. Yani M G H arttığı oranda sürtünme kuvveti de arttığı için değişen bir şey olmadı. O yüzden attık. iki. Yatay yoldaki sürtünme katsayısının artırılması. Evet, K'yı arttırırsak X'imiz ne yapacak burada? Kısalacak. Dolayısıyla söyleriz bunu. üç. H yüksekliğinin azaltılması demiş. H yüksekliğini azaltırsak şu mesafemiz azalırsa evet mecburen X'imiz de azalacak deriz. O yüzden cevabımız iki ve üç yani denizde olacakmış. Aşağıdaki birimlerden hangisi enerji birimi olarak kullanılmaz demiş. Arkadaşlar Joule doğrudan enerji birimi, bunu biliriz zaten. Şimdi Newton metre enerji birimi mi aslında? Yani Newton metre enerji birimi de ezberlemek zorunda değiliz. Bunu kapatıp formüle çevirsek formülleri genelde biliriz çünkü. Hadi formüle çevirelim. Newton yerine F yazarsak kuvvet olduğu için, metre yerine X yazarsak bakın F X tanıdık gelmeye başlamıştır. İş çünkü F çarpı X. X de enerji değişimi olduğu için evet Joule kullanırız. Zaten enerji iş birimi aynı zamanda Joule'dur. Kilogram metre bölü saniye kare demiş. Kilogram yerine kütle yazsak M desek. Metre bölü saniye kare X kare bölü T kare yazsak bunun yerine X bölü T biz hız olmuş oluyor. Dolayısıyla onu da kapatsak M V kare olur. Başına bir de bir bölü iki koysak bir bölü iki M V kare kinetik enerji formülü, onda birimi Joule değil mi? O zaman bu da Joule'muş, kullanılırmış. Newton bölü kilogram demiş. Newton yerine kuvvet F yazsak, kilogram yerine de M yazsak. Arkadaşlar F bölü M ivmenin birimi, A'nın birimi. Dolayısıyla o da Joule olmayacağı için cevabı bulduk aslında. Watt saniyede bakalım. Watt dediğimiz güç P ile gösterdik. Zamanı T ile gösterdik. Enerji güçle zamanın çarpımı, enerji biriminde Joule. Evet alırız bunu da. Cevabımız deniz olacakmış deriz. Düşey kesiti şekli olan sistemde O noktasına bağlı ipin ucundaki taş K noktasından serbest bırakılıyor ve en fazla M noktasına kadar çıkabiliyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Sürtünmeler önemsiz diyor. Orası önemli arkadaşlar. Sürtünme önemsiz olduğunda mekanik enerji korunacak çünkü. Arkadaşlar şu mesafesi çok yanıltmasın. Şu mesafenin olması aynı yüksekliğe çıkmasına bir engel değil. Çünkü potansiyel enerji mecburen korunacağı için, daha doğrusu mekanik enerji korunacağı için aynı enerjiyi tekrardan sağlaması lazım. Sadece o mesafenin olması şuradaki K L uzunluğunun L M uzunluğuna göre farklı olmasını sağlayacaktır. Onun, onun haricinde bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, söyleyelim şimdiden, bakalım şimdi. Ne demiş A'da? K noktasından L noktasına gelene kadar geçen sürede taşın kinetik enerjisi artar demiş. Evet, K'dan L'ye giderken potansiyel enerjisi azaldığına göre kinetik artmalı. Çünkü mekanik enerji korunacak, kinetik artı potansiyelin toplamı. B'de ne diyor? L noktasından M noktasına gelene kadar taşın potansiyel enerjisindeki artış L'deki kinetik enerjisine eşittir demiş. Şimdi K'dan L'ye gelene kadar bir potansiyel kaybetti. Kaybettiği potansiyel kadar kinetik kazandı. Dolayısıyla L'den M'ye gelirken de kinetik enerji kaybı kadar potansiyel enerji kazanacak. O anlamda doğru olmuş olacak dolayısıyla. C. Taşın salınımı süresince mekanik enerji değişmez. Evet, ortam sürtünmesi olduğu için mekanik enerjimiz korunacak söyleriz. D. Taşın K noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasındaki potansiyel enerjisinden büyüktür demiş. Hayır, mekanik enerji korunacağı için burada sadece potansiyel, burada sadece potansiyel var. O yüzden potansiyel enerjiler mecburen birbirine eşit olmak zorunda. O yüzden cevabımız buymuş. Yanlışı bulduk. Edirne'ye de bakalım son olarak. L noktasından M noktasına gelene kadar geçen süre içinde taşın potansiyel enerjisi artar. Evet, yukarı doğru çıktığı için potansiyel enerji artacak, kinetik azalacak deriz. Cevabımız Denizli'ymiş yani. Hava direncinin önemsenmediği ortamda şekildeki konumlarında sabit tutulan K cismin yere göre potansiyel enerjileri eşittir. Ağırlıkları G K G L olan K L cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakıldıklarında yere sırasıyla E K E L kinetik enerjileri çarpıyor. Buna göre G K G L E K E L arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Arkadaşlar mevcut durumda potansiyel enerjileri eşit olduklarına göre bunun kütlesine M diyeceksek M G iki H potansiyel yapmış olduğu diğer iki M kütleli olsun ki iki M G H'tan potansiyel enerjileri eşit olabilsin. Dolayısıyla ağırlık dediğimizde zaten M ile G'nin çarpımı olduğu için bakın L'nin ağırlığı K'nın ağırlığının iki katı olmuş oldu. O zaman L K'nın iki katı olacakmış. Mesela Deniz ya da Edirne varmış burada. Devam edelim. Bakın şu an için bunların potansiyel enerjileri eşit. İkisinin de yani birincinin M G iki H'ı var. Diğerinin ise iki M G H'ı var. Dolayısıyla potansiyel enerjiler eşit olduğu için sürtünmesi ortamda yere çarptıklarında bu enerjilerin tamamı kinetik enerjiye dönüşecek. O yüzden dolayısıyla bunun yere çarptığında kinetik enerjisi iki M G H, L de yere çarptığında kinetik enerjisi iki M G H kadar olacağından E K E L'ye eşit olacakmış deriz. O mantıkla cevabımız Edirne olurmuş. Vakum pompasıyla havası tamamen boşaltılan odadaki bowling topu ve kuş tüyü şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. Buna göre bowling topu ve kuş tüyü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir yere çarpma hızları eşittir demiş. Arkadaşlar bir için denklem yazalım isterseniz. Kütlesine M desek, yüksekliğine H desek bunun M G H potansiyel enerjisi vardı. Yere indiğinde bu bir bölü iki M V kareye dönüşüyor. Mesela M'ler birbirini götürdü. Yere çarpma hızı kütleye bağlı değilmiş. Bakın havası boşaltılmış, dolayısıyla sürtünme kuvveti yok. Enerji korunacak. Tamam arkadaşlar, buna dikkat. O anlamda bowling topu da kuş tüyü de yere aynı hızda çarpacak. Bu biraz mantıksız gibi gelebilir arkadaşlar ama hakikaten bu böyle. Bununla ilgili deney YouTube'da var, izleyebilirsiniz. Yazarsanız serbest düşme deneyi diye çok güzel deneyler var. Ee, izleyebilirsiniz. Mesela yere çarpma hızları eşit olur deriz. Yere çarptıkları anda kinetik enerjileri eşittir diyor. Yere çarptığında hızları birbirine eşit de kütleleri birbirine eşit olmayacak ki bowling topunun kütlesi daha büyük. Dolayısıyla bir bölü iki m kareden bowling'in kinetik enerjisi kuş tüyünkinden daha fazla olacaktır. Bunu attık. Mekanik enerjileri eşit olabilir mi demiş. Bu da olmayacak. Şu anki mevcut durumda potansiyel enerjileri ne kadarsa yere çarptığında enerji korunumu gereği mekanik enerji de o kadar olacak. Dolayısıyla şu an bowling topunun potansiyel enerjisi büyük olduğu için, M'i büyük olduğu için o yüzden de mekanik enerjisi de yere çarptığında birincinin ikinciye göre, yani bowling topunun kuş tüyüne göre büyük olacak. Bayağı büyük olur hem de. O yüzden bunu da attık. Cevabımız yalnızca bir Adana olurmuş deriz.
Sürtünmesi yatay düzlemdeki şekildeki doğrusal yörüngede hareket eden K cismi sıfır T zaman aralığında hareket doğrusu uygulanan net bir kuvvetin etkisinde kalmaktadır. Buna göre sıfır T aralığında K cismine ait nicelikten hangilerinin büyüklüğü değişir demiş. Arkadaşlar ne diyor? Hareket doğrultusunda net bir kuvvetin etkisinde kalacak. Yani o kuvvet aynı yönde de olabilir. O kuvvet zıt yönde de olabilir. Bununla ilgili bakın kesin bilgi yok. Aynı yönde zıt yönde olabilir. Tamam arkadaşlar, bu mantıkla bakacağız. Eğer aynı yönde ise hızlandırır, bunu ters yönde ise yavaşlatır. Şimdi yatayda olduğu için yukarı bir hareket olmadığı için potansiyel enerjisinde herhangi bir değişiklik olmaz. Ama kinetik ya artacak ya da azalacak bir bölü iki m kare hızı değişeceği için. Zaten şu an potansiyel olmadığı için mekanik enerjisi de aslında kinetik enerji kadar olacak. Kinetik enerjisi değişiyorsa mekanik enerjisi de değişmiş demektir. O yüzden artacak ya da azalacak kuvvetin yönüne göre değişir. Dolayısıyla artar ya da azalır deriz. O yüzden cevabımız iki ve üç Denizli olacakmış. Bir sporcu elindeki gülleyi K noktasından V büyüklükteki hızla fırlatıyor. Bu durumda gülle yerden en yüksek noktası L olan şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre K noktasından L noktasına gelene kadar gülleye ait kinetik ve mekanik enerjinin zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdaki hangisi gibidir demiş. Arkadaşlar şu lafa dikkat, sürtmeler önemsiz. Sürtmesiz ortamda mekanik enerji korunur. O yüzden mekanik enerji sabit kalma bakıyorsa hepsinde sabit. Onu eleyemedik. Peki devam. Kinetik enerjiye bakacağız. Kinetik enerji yukarı doğru çıkarken azalırmış. Kinetik enerjiye bakıyoruz. Hepsinde azalıyor. Bakın bunu da eleyemedik. Şimdi o zaman başka şeylere bakacağız. Şu an için mevcut durumda arkadaşlar kinetik enerjisi var. Artı bir de ne enerjisi var? Potansiyel enerjisi var yerden yüksekte olduğu için. O zaman pot, mekanik enerjisi kinetik enerjiden daha büyük olmalı. Bakın mekanik kinetikten daha büyük olacakmış. Bunu eledik. Aynı yerden başlamış çünkü bunu eledik. Burada mekanik daha büyük olacaktı. Edirne'yi eledik. Burada kinetik daha fazlaymış. Ceyhan ya da Denizli kaldı. Devam. Peki bunların birbirinden farkı ne? Mekanik enerji ikisinde sabit, kinetik azalıyor ama kinetik Denizli'de sıfırlanmış. Peki sıfırlanacak mı? Bakın L noktasından geçerken bir yatay hızı mecburen olmak zorunda. Değil mi? Yani aşağıdan yukarı doğru atılsaydı kinetik olmayabilirdi tepe noktasında. Ama burada bir hız olacağı için kinetik enerjisi halen olacakmış mecburen. O yüzden kinetik enerji sıfırlanmayacak. Yani Denizli olamayacakmış. O zaman cevabımız Ceyhan'mış. Düşey kesite şekilde olan rampadan atlayan kayakla atlama sporcusunun izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre sporcu ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Arkadaşlar bir şekli analiz edelim isterseniz. Bakın K ve M'nin yerden yüksekliği aynı. Dolayısıyla bu noktalarda potansiyel enerjileri birbirine eşit olacak deriz bir. İkincisi M'den geçerken bakın bir hızı olmak zorunda, yoksa olduğu yere düşmesi gerekirdi. Öyle bir hareket, eğik atış hareketi gibi bir hareket ya da yatay gibi bir hareket yapması için mutlaka bir hızı olmalı. O yüzden bu noktada kinetik enerjisi de varmış. Dolayısıyla başlangıçta da bir kinetik enerjisi olmak zorunda o zaman. Dolayısıyla bir ilk hızda atılmıştır diye kesinlikle söyleriz. Hangileri olabilir diye sormuş. K noktasından ilk hızsız harekete geçmiştir. Hayır, mecburen bir ilk hız olmak zorunda. O yüzden attık bunu. iki.
K noktasındaki kinetik enerjisi M noktasındakinden büyüktür demiş. Eğer ortam sürtünmeli ise bir kısım enerjiyi kaybedeceği için evet K'daki M'dekinden daha büyük olabilir dolayısıyla. üç. M noktasındaki mekanik enerjisi L noktasındakinden büyüktür demiş. M burada, L burada bakın. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Dolayısıyla L'deki M'dekine eşit olabilir. Eğer ortam sürtünmeli ise şu bölümde bir kısım enerjiyi kaybedeceği için L'deki M'den büyük olabilir enerji olarak, toplam enerji olarak. Ama M'deki L'dekinden daha büyük olma ihtimali yok. Çünkü L'den M'ye giderken ekstra bir kuvvet uygulanması lazım ki böyle bir şey olabilsin. O yüzden bu olamayacak, cevabımız yalnız iki yani Bursa olurmuş deriz. Sürtünmenin önemsenmediği ortamda T eşittir sıfır anında oluşan bir dolu tanesi düşey doğrultuda aşağı düşüyor ve T anında yere çarpıyor. Buna göre sıfır T aralığında kütlesi değişmeyen dolu tanesine ait bir iki üç nolu grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bir dolu tanesini serbest bıraktık. Sürtünmesiz ortammış. Aşağı doğru gitgide iniyor. Şimdi aşağı doğru inerken eşit sürelerde eşit hızlar kazanacak. Niye? İvme sabit çünkü yerçekim ivmesiyle aşağı doğru indiği için eşit sürelerde eşit hızlar kazanarak aşağı inecek. Mesela T, T, T süre geçerek gitsin. O zaman bir T'de hızı V'ye çıkarsa diğer bir T'de hızı iki V'ye çıkar. Diğer bir T'de hızı üç V'ye çıkar deriz bu mantıkla. Ama kinetik enerji olarak baktığımızda enerji E ise bir bölü iki m v kareden sonra dört E sonra dokuz E diye çıkıyor. Bakın burada kinetik enerji E kadarsa burada kinetik enerjisi dört E kadar, burada kinetik enerjisi dokuz E. Yani parabolik bir artış var. O zaman kinetik enerji hangi oranda artıyorsa potansiyel enerji aynı oranda azalması lazımdı. O yüzden potansiyel enerji azalış parabolik olması gerekirdi. Bundan dolayı yanlış çizilmiş diyeceğiz. İki kinetik enerjisi parabolik olarak artar mı? Hem de gitgide eğim açısı artacak şekilde. Evet, E iken dört E'ye çıkıyor. Önce E'ye kadar artarken diğer aralıkta üç E artıyor. Diğer aralıkta diğer T'de beş E artıyor. O yüzden de parabolik ve eğimi artan olmalı. Bakın parabolik ve eğimi artan olmuş. O yüzden doğru çizilmiş dolayısıyla. Üçüncüye bakacak olursak mekanik enerjisi gitgide artmış. Arkadaşlar sürtünmesiz ortamda mekanik enerji korunması gerekirdi. Çünkü ortam sürtünmesizmiş. Dolayısıyla sabit kalması gerekecekti. Burada sabit kalmamış, artmış. O yüzden yanlış çizilmiş. Cevabımız bu anlamda yalnızca iki yani Bursa olacakmış deriz.